Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine olta balığına geldik Ahmet kardeşimle beraber. Oltalarımızı attık, bekliyoruz. Güzel bir gün. Hava biraz rüzgarlı ama bakalım nasip, nasip kısmette ne var. Ee, geldik bakalım. Bugün bacanam yok. O çalışıyor. Biz olta balıkçılığına devam. Nasip kısmet. Belki onunla bir gün daha gelebiliriz ama bakıyoruz. Hele bakalım nasıl olacak. Güzel bir gün. Hava güzel. Bakalım hayırlısı. Attım ağzına, takıldı boğazına. Sistemimiz bu. Bakalım takılacak mı boğazına.
Al al al.
Dur. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balık üstünde getiriyor. Götür baboş, baboş, baboş. Hmm.
İyi mi?
Palaşo. İzlemede kalın arkadaşlar. Sizler için bu rüzgarlı havada balık yakalıyoruz. Gördüğünüz gibi. Balık yine döktürüyor.
Kaç yüz gram? elli gram var mı? <laughs> Öyle bir çekişi.
Evet.
Oo, iyi, normal yani.
Evet arkadaşlar, palaşo gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Ahmet kardeşimiz yine çekiyor gördüğünüz gibi. Ahmet'in büyük bir balık ha. He inşallah, he maşallah. Aynen.
Gidemez.
Hele gelsin.
Evet, bugün Ahmet kardeşimle geldik buraya. Güzel bir gün. Hava biraz esiyor ama.
Güzel yerlendiriyor.
Evet, güzel. Evet. Değil mi?
Oo, geri geri.
Çek çek çek. Aa.
Aşağı.
Çek hızlı çek. Maşallah.
Geldi kenarda çal.
Evet, göster. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pala bugün şovda. Şov palanın işi.
Yavaş yavaş çek.
Allah billah elimi kesiyor Ahmet, yemin ederim.
Balığı ben zaten vuruşunda ben.
Arkadaşlar şov zamanı. Bugün şov günü. Görüyorsunuz oltayı nasıl götürüyor Ahmet'im.
Gel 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 gel. Almam lazım lan. Üf, üf, reis, reis, reis. Reis dur, anam ne?
Evet arkadaşlar. Olta sonra devam ediyoruz. Ne çürüyor o? Büyük Ahmet o.
<laughs> Ya yok la.
Vallahi. Ben yok değil.
Bir kiloluk.
Arkadaşlar güzel bir balık yakaladık. Durduk durduk durduk. Balığımızı aldık ama. Nasıl götürdü o?
Ufak la.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Pala konuşturuyor klasını. Okey, tamam. Evet arkadaşlar, Ahmet arkadaşımız çekiyor oltasını. Bir sessizlikten bir zil vurdu. Bugün rüzgar da var. Şansımıza. <laughs> Geliyor mu?
Ne de küçük değil.
Gelsin, küçük gelsin. Limit dışını salıyoruz zaten. Aynen. Ne yarım kilosu Ahmet Ahmet. Güzel bir balık. Tebrikler Ahmet Güncü. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir av geçiriyoruz. Ahmet kardeşimle beraber mükemmel balıklar yakalıyoruz gördüğünüz gibi. Hava biraz rüzgarlı ama mecbur.
Nereden lan?
Çek çek. Geri götürüyor.
Asılıyor, Yemini vermez.
Değil mi?
Ama en güzel oltamıza vurdu.
Evet.
Bir de o var.
Evet.
Hasan Hasan Bey'in setleri.
Evet, Hasan Hasan Bey'in setleri bunlar. Setleri demeyelim, Hasan Bey'in oltaları diyelim.
Hasan Bey'e teşekkür ediyorum.
<laughs> Hasan, evet Hasan Güncü'ye. Balığı göremedik Ahmet.
Evet.
Olta ipi gözükmüyor. Bunlar hayalet iplik kullanıyor.
Evet balık. Vay, vurma geri ya. Vurma geri ya.
Oğlum ben... Evet arkadaşlar, balığı görüyorsunuz. Helal.
Evet. Hasan setlerine teşekkür ederim. Kenarda açıldı.
<laughs> Kenarda. Evet arkadaşlar, bugün de bir olta balığımızın sonuna geldik. Valla yine döktürdük klasını gördüğünüz gibi. Güzel bir avdı. Hava rüzgarlı ama yine de güzel balıklar yakaladık. Bugün de boş dönmedik. Küspelerimizin sayesinde küspelerimiz boş göndermiyor bizi sağ olsun. Bacanağım yoktur. O çalışıyor. Baba balıkta pala şovlarını devam ettiriyor. Siz değerli izleyicilerimiz için elimizden geldiği kadar güzel videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün de nasibimize bu kadarmış. Fazlasına gerek yok. Eve gideceğiz inşallah. Gördüğünüz gibi üç kiloluk, dört kiloluk. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan size iyi seyirler dilerim.
Pala attı ağzına, takıldı boğazına.
Aynen de öyle. Attık ağzına, gördüğünüz gibi takıldı boğazına.
Hadi balıklarımızı alıp eve gidelim palacığım.
Evet. Hadi eve gidelim.